Ya böyle hazırla sabahleyin. Kimseye eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Seyit Usta, hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Şeref verdiniz efendim. Bizi onurlandırdınız.
Evet, dedik böyle Seyit abi yerinde yine bir canlı alalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz güzelsiniz.
Hasan, siz de bir müşteri olarak nohutları nasıl buluyorsunuz?
Siz güzelsiniz.
Lezzetini.
Dört dörtlük.
Baba yağlı veriyorum.
Abi. Kendi olsa kimse gelmez.
Seyit abi, Seyit abi 40 senedir buraya hizmet ediyor nohut üzerine.
Siz güzelsiniz, beni güzel
Gerçekten halkımıza çok güzel lezzetli nohut sunuyor. Bütün Birecikleri bekleriz buraya yeni yerinde. Yeni yerine taşınmıştır. Nasıl işleriniz Seyit abi?
Keremine şükürler olsun. Bir dürüm mü yarım? Ha yarım, pardon. O demiri alın bak. Tamam. Ha bir yarım var mı? Tamam. Sıkıntı yok.
Evet, ne diyorsun?
Sıkıntı yok.
Evet. Mücahit, siz ne diyorsunuz bu eniştenizin? Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olun.
Sizlere hizmet etmek bizim için bir onur efendim.
Yarımı ver.
Siz değerli insanları burada görmekte gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Mutluluk, haz duyuyoruz.
Evet.
Seninki neydi?
5 sade.
Her zaman sizleri bekleriz.
Evet.
Çocuk ne istedi?
Birecik'e hizmet
5 lira sade. 5 lira sade değil mi?
Evet.
Sade ver, sade.
Bir yağlı ver abi.
Hemen geldim. Hemen geldim. Tamam. Hadi ekmeği fazla söylemeyin.
Maşallah Seyit abi, yay gibi çalışıyorsun.
Allah'ın izniyle.
Allah sana
O gücümü evvel Allah sonra kardeşlerimden alıyorum gerçekten.
amin, güç kuvvet versin. Şimdi burası yeni yeriniz.
Evet.
Çok güzel bir mekan olmuş.
Evet. Kelleci Hasan Usta'nın bitişiği.
Evet. Çay ikramınız var, ayran var.
Her türlü emrinizdeyim.
İki tane yağlı.
Evet. Müşterinizden de bir röportaj yapalım. Siz nasıl buluyorsunuz Seyit kardeşimizin şeyini, nohudunu?
Seyit abiye teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Yani burada nohut yemek bir başka, değil mi?
Bir başka, çok lezzetli, çok şahane bir lezzeti var.
Evet.
Adam gerçekten hakkını veriyor.
Evet.
Allah kendinden razı olsun.
Şeyden ödün vermeyi, kaliteden ödün vermeyi yani. Hep aynı kalite çıkarıyor.
Evet, aynen.
Evet. Afiyet olsun size de.
Sağ ol baba, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Yağlı değil mi hocam?
Seyit abi, bugün ayran çıkmamış herhalde. Çıkacak mı ayran?
Evet. Ayran her gün var abi. Her gün ayranımız.
Simente ayranı.
Simente inekten oluşan.
Evet, simente ineğinden yapılan ayran.
Saygılar arkadaşlar, ayağınıza
Yağlı, lezzetli.
Aleyküm. Benim baba ona verdim. Dört tane dört ondan ver abi. Dörter dörter ver. Dört sade dört yağlı veriyoruz.
Çay ocağımız sürekli çay mevcut çayımız.
Ver abi.
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Ver abi. Hadi kurbanım Allah'a.
Soğuk sade mi bu?
Evet, sade yağlı. Hadi. Ben vereyim.